Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda birazcık dertleşeceğiz sizlerle. Aslında her zaman birlikte örmeye alışık olduğumuz masada, genelde ellerimi gördüğümüz masada yüzümle karşı karşıyasınız. Sizinle yüz yüze dertleşmek istedim. Çok yakın tarihte çok talihsiz bir olay yaşadım. Gerçekten endişe içinde geçirdiğim iki gündü. Cumartesi akşamı, geçtiğimiz cumartesi akşamı tarih olarak belki bu şimdi aylar sonra da izleniyor olabilir ama dokuz Kasım cumartesi akşamı saat dört beş sularında telefonumun üstüne gelen onlarca bildirimle kanalımın çalındığını anlamış oldum. Çünkü gelen bildirimler Damla kanalına ulaşamıyoruz. Kanalını kaldırdın mı? Kanalını değiştirdin mi? Adı mı değişti? Videoya ulaşamıyoruz, kolu kaldı. O kadar fazlasıyla geldi ki bu mesajlar. Ben de ilk başta ne olduğunu anlayamadım. Girmek istediğimde hiçbir şekilde kanala giremediğim, hatta kanalı bırakın Google hesabımın elden gitmiş olduğunu bir şekilde anlamış oldum. Bunu anlamam çok tabii ki kısa bir sürede yaşadığım panikle birlikte eşim ve kızıma ulaştım. Ben olağanüstü bir hal içindeydim. Onların da beni görmeye alışık olmadığı bir durumdu haliyle. Ellerinden geldiğince beni sakinleştirmeye çalıştılar. Kısa bir süre onlardan dönüş bekledim. Onlar da kanalın çalınmış olduğunu doğruladıktan sonra iş geldi şimdi ne yapacağız kısmına. Şöyle oldum. <laughs> Kanal gitti ve bitti. Yani benim yedi yıllık emeğim, yüzlerce video bir anda uçtu ve gitti. İşte hepsi bu kadarmış diye düşündüğüm çok anlar oldu o iki gün içinde. Tabii beni sürekli arkadan destekleyen, alacağız merak etme, rahat ol, her şey bizde diyen iki kişi vardı. E, tekrar burada bir kere de sizlerin huzurunda teşekkür etmek isterim ki tabii ki biri eşim, biri kızım ki en çok e, burada kızımın emeği var. Çünkü e, sabahlara kadar bilgisayarın başında e, kanalı geri almak için elinden geleni yaptı. Birazdan aslında size onlardan da bahsedeceğim. Belki aynı olayı şu anda yaşayan birisi bizi izliyor olabilir. Biz ne gibi yollar izledik, e, neler yaptık? Belki size bir ön bilgi olarak e, vermiş olurum. Birilerinin de işine yararsa ne mutlu bana. Şöyle söyleyeyim. Bizimkisi cumartesi akşamı olduğu için ertesi günü de maalesef biliyorsunuz resmi işlerin hiçbir şekilde özellikle uluslararası yabancı ülkelerde zaten pazar günü off'tur yani. Pazar günü hiçbir şey yapmadan sadece bir takım yazışmaları başlatarak yola çıktık. Pazartesi günü olmasını bekledik. Bu arada bilmiyorum, içinizde belki bilenler vardır. Artık her pazartesi mekandayız. <laughs> Yani Bilhayal Hobi'de e, atölyelerim var. E, o sabah kalkıp atölyeye gitmem gerekiyor haliyle. Öyle bir psikolojideyim ki Yani yıkılmışım, bitmişim. Çünkü yedi yıllık emeğim uçmuş gitmiş. Ben ne yapacağım yani? Hani içindeki inanın e, var olan kazancım falan hiç umurumuzda değil. Hatta eşim diyor ki hani bir o kadar verelim de kanalı geri versinler. O moddayız yani. O hiç umurumda değil. Benim sadece oradaki her bir videoya e, harcadığım göz nurum, emeğim, alın terim. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Gitti diyorum. Ve inanın e, o kadar benim için kıymetli ansiklopedik bilgiler ki. Yani onlar bana da lazım. Yani sadece size değil bana da lazım. Çünkü ben de geriye dönüyorum. Neyi nasıl yaptığımı, hangi projede hangi ipi nasıl kullandığımı, kaç numara tığ kullandım, kaç, kaç sırayla başladım. Şakaysa inanın hepsine geri dönüp bakıyorum. Yani bana iki haftaki önce, iki gün önceki yaptığım parçayı sorsanız yok. Tarafta depolama, depolamışlığımız zaten yok. Çünkü e, hani ben bunu niye yapmadık diye sorguladığımda eşim bana dedi ki Damla bu videoların her birisi dört K ve ne kadar büyüklükte videolar düşün. Yani biz bine yakın videoyu sence nasıl depolayabiliriz? Yani böyle bir imkan yok. Tabii o sırada iCloud'dur falan filan araştırmalar da yaptık. Aklımızda bir B planımız var artık arkadaşlar. <laughs> Yani bir daha başımıza böyle bir şey gelirse bir B planımız var. E şimdi o B planı bizde kalsın. Onu da sizlerle paylaşırım. Belki yine bir böyle canlı yayın da yapabiliriz. Orada da anlatabilirim. Belki sizlerin de orada hatta fikirlerini alabilirim ki lütfen böyle bir e, olayı yaşamış bir yakınınız olabilir, sizler olabilirsiniz. E, varsa sizin de bilgileriniz bu videonun altına bırakırsanız izleyen dostlara da böyle, bu tarz olayı yaşayan başka arkadaşlara da belki yardımımız dokunur. Bir kere şunu söyleyeyim. Biz bir link tıklamadık hiçbir şekilde. Çünkü genelde bu tarz kanal çalınmaları link tıklaması sonucuyla gerçekleşiyor. Asla hiçbir linki tıklamadık. Diyeceksiniz ki işte ikili doğrulama hepsi var. Bize ne bir telefon mesajı geldi, ne bir e-mail doğrulaması geldi. Yani tebrik ediyorum. Muhteşem bir hackerla çalışılmış. <laughs> Yani çok profesyonelce çalışılmış ve çok temiz iş çıkarmışlar. Hatta o kadar ki bizden çaldıkları kanalı biz geri alırken N F T'lerini falan <laughs> çıkarmak zorunda kaldık. O kadar profesyonellerdi. Ama e, kızım o bilgisayarın başında sabaha kadar gerekli yazışmaları yaptık. Kanalımızın da... Şimdi şey çok önemli bir kere. Bu konuda tam bir şeyleri yanlış söyleyebilirim ama mesela bir I P adresidir, U R L bilgisidir. Lütfen bunları, eğer şu anda beni bir YouTuber arkadaşım izliyorsa mutlaka bunları bir kenara not alın. Yani biz geriye dönük bulabildik ama bulamayabilirsiniz. Bazen o panikle, o telaşla yani adınızı unutuyorsunuz. O an yaşadığınız yıkım o kadar sarsıcı ki yani onları mutlaka kenara not edin.
Bildiğim kadarıyla yani benden çok fazlasıyla zaten teknik bilgi almanız mümkün değil. Çünkü zaten o kısımda ben yokum. O kısmı kızım halletti ya da gerektiğinde eşim hallediyor. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bakın burası çok önemli. YouTube Team, Twitter'da YouTube Team'i takip edeceksiniz ve orada en üstte görmüş olduğunuz en son atılmış tweet'in altına Gidip yorum yapacaksınız. Yaptığınız yoruma mutlaka ve mutlaka YouTube Team'i mentionlayın. Yani you at yazıp YouTube Team'i yazıp oraya bırakın. Yoksa onu fark etmiyorlar. YouTube Team'i mentionlayıp yazdığınız yorumdan sonra Twitter hesaplarını takip edin. Bunu asla unutmayın ki size mesaj atabilsinler. Sizinle mesajla iletişime geçebilsinler direkt mesaj yoluyla. Zaten her şey ondan sonra iplik söküğü gibi geliyor. Her şey o kadar hızlı olması gerektiği kadar ilerliyor ki. Çünkü resmi bir hesapsınız, onaylısınız, e, yüz bini geçmişsiniz, zaten bir plaketiniz var, YouTube sizi tanıyor, mavi tikinizi de almışsınız, her şey okey. Onun için sizin elinizde gerekli bütün bilgiler var. Hızlıca bir yazışma başlıyor aranızda. Kanalınızın zaten e, sürekli girmiş olduğunuz belli e, I P adreslerinden E, onlar onun farkındalar. En fazla kaç tane I P adresinden giriyor olabilirsiniz ki zaten kanalınıza? Bir ya da bilemedin ikidir diye tahmin ediyorum. Bir anda bu iki I P adresiyle yedi yıldır girmiş olduğum iki I P adresinden bambaşka bir adresten. Sonuçta Ukrayna olduğunu öğrendik mesela. Bu da zaten sizin için o kadar önemli bir done ve detay ki oraya yakaladıkları anda başlıyor her şey. Sizi doğruluyorlar. Link atıyorlar ilk olarak. O linkte gelen anketi hızlıca formu diyeyim daha doğrusu. Formu hızlıca doğruluyorsunuz. Mesela e, içinde ne gibi sorular var? Neleri bilmeniz gerekiyor? Mesela en son kanalı kaybettiğim, kaybettiğimdeki videonun adını sordular. Bazen şöyle bir şey olabiliyordu. E, Kanal adını unutabilirdim. Gerçekten unutabilirdim. Çünkü montajı eşim yapıyor. Ama son videoda kanalın adı için ufak bir şey söylemiştim. Mesela en son videomu hatırlıyorsanız İnce Hırka'ydı. Yeni haliyle İnce Hırka dediğim için o benim aklımda kaldı. Bu önemli bir detaydı. Hani o videonun ve kanalın bana ait olduğuna dair. Bunun gibi birkaç şey daha var. E, velhasıl uzun lafın kısası bu şekilde karşılıklı YouTube Team'den size ulaşan arkadaş zaten son derece profesyonel ve bir o kadar samimi bir dille işinizi kolaylaştırıyor ve çözüyor. Eğer araya pazar günü girmeseydi hemen bir gün sonra kanalı da almıştık. Pazarın girmesiyle iki gün uzadı diyebilirim. Günün sonunda artık kanal bizde gördüğünüz gibi ve ben ne anladım? Her şerde bir hayır varmış. Bu şerde de neyi öğrendim? Arkamda koskocaman bir Goccias kadınları varmış ya. Her birimiz Goccias kanalının sahibi olmuşuz. O kadar mutlu oldum ki. Kanalım değil, kanalımız diyen dilleriniz sayesinde kendimi çok güçlü hissettim. Öyle güzel söylediniz ki ben arkamdaki kadınların varlığını ta yüreğimde hissettim. Öncelikle her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi kanalı aldık. Eyvallah. Ama şöyle bir durum var. Kanal başka bir kişideydi diyeyim. Kural ihlali yapan yayınlar yaptılar. Dolayısıyla şu anda benim algoritmam fazlasıyla değişti. Ne oldu? Ben çok önerilen bir kanalken bir video attığımda hemen en üste çıkan video artık Maalesef YouTube tarafından önerilmiyor, gösterilmiyor. Şimdi benim bu aşamada sizin desteğinize gerçekten aşırı ihtiyacım var. Bugüne kadar sadece videolarımda sizlerden abonelik istedim. Ee, beğeniyorsanız, e, seviyorsanız bir kalbinizi bırakmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz dedim. Ama bu sefer kanalımı devam ettirebilmem için, e, motivasyonumun yükselmesi için e, ve hak verirsiniz ki burası benim işim. Yani gelir kaynağımın yeniden bana e, güzel bir şekilde geri dönmesi için benim sizin desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Videoları beğenip paylaşmanız, o da sever, o da bunları örer dediğiniz arkadaşlarınıza göndermeniz, son videolarıma yorum unutmamanız, yorum yapmanız benim için gerçekten çok kıymetli. Videoların altında bir katıl butonu vardır. Oraya tıklayarak e, oradaki e, kendinize uygun seçeneklerden birini tercih edip, edip bana destek de olabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Yaparsanız tabii ki çok mutlu olurum. Size teşekkür ederim. Yapmazsanız da aboneliğiniz benim için gerçekten çok kıymetli. Ve bilhassa bundan sonra gelecek en az üç videom için beğeni, yorum ve paylaş butonunu kullanmanız benim için gerçekten kıymetli. Kanalımız yeniden güçlensin. Ben de yine aynı şekle çalışayım. İstiyorsak eğer desteklerinizi esirgemeyiniz efendim. Baştan buraya kadar izleyen tüm dostlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yanımda o kadar çok hissettim ki güzel dileklerinizi. Beğendiyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden yine kalbinizi rica ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.